Şu anda arabanın bütün parçalarını binanın içinden bulabiliriz.
Zengin ve fakirin düşmanı, eğlence dünyası.
Böyle yavaş yavaş aşağı inelim.
Zengin ve fakiri öldürebilecek mi? Babam şu an zengin ve fakirin düşmanı, eğlence dünyası zengin ve fakiri öldürecek mi ve bu şehri patlatacak mı? Sizce Ali eğlence dünyasını ifşalasın mı, ifşalamasın mı? Onu siz karar verin arkadaşlar. O çok kaşındı. Arkadaşlar şehrimize geldi ve zengin ve fakiri öldürmek istiyor. Ha ha ha. Bu şehri ele geçireceğim ve zengin ve fakiri öldüreceğim. Bakalım ne duracaksın arkadaşlar. Eğer ki bu videoya like atıp abone olursanız ben zarar vermeyeceğim. Eğer ki yapmazsanız zengin ve fakiri öldüreceğim arkadaşlar.
Gitmem lazım.
Ha ha ha. Neyse devam edelim. Ha ha ha. Geliyorum zengin ve fakir. Sizi öldürmeye geliyorum. Sizi bulunca öldüreceğim.
Berke abi geldi. Berke abi burada.
Ha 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 ha.
O bir sorun bakıyor.
Şimdi zengin ve fakiri öldüreceğim.
Bak nasıl aradı dedim.
Ha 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 ha. Ve arkadaşlar
Aynı babası dedim.
kesin videoyu arkadaşlar, böyle bir videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Her şeyle yaramazlığıyla da babasına benzedi. O küçük oğlan çok yaramazdı ya küçükken.
Videoyu şimdi devam edelim. Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar eğlence dünyası denilen şeref, eğlence dünyası var ya arkadaşlar.
Bir yağıyor. Dün gece sabaha kadar yağdı, yağmur yağdı.
Bana lan konuşuyor. Lütfen onu ifşalayın.
Köylere de kar yağdı işte.
Linki açıklamada. Ona abone olmayın, ifşalayın. Neyse arkadaşlar devam edelim.
İyi, biraz bugün acık şeyim hava
Haha, zengin ve fakiri öldüreceğim. Acaba bu evde mi acaba? Bakın bu evde olmadığını anlayacağım şimdi.
Toz yapayım, toz
Ulan zengin ve fakir burada olduğunuzu biliyorum. Çıkın ortaya.
Aliş 5, Aliş kilo, Aliş orada 60 kilo. Onun kilosu da işte.
Ben kapıyı açacağım.
Aliş'in selam söylüyor, babamlar
Ne?
Yok oğlum öyle demiyor. Seni çok seviyorum demekmiş o.
Zengin ve fakir burada mısınız? Ha, burada değil.
Mezar üstüne çıkmış 60 yaşında o
Bir buraya bakayım.
babam da görecek.
Burada da yoklar. Nerede bunlar zengin ve fakir? Zengin, fakir neredesiniz? Zengin, fakir, neredesiniz?
Ben
Zengin ve fakiri bulacağım. Ve o zengin ve fakiri bulacağım. Bulduğum zaman öldüreceğim onları, öldüreceğim. Zengin fakir neredesiniz?
Adada mı?
Ben arayamam onu.
Bismillah. <sighs> Bugüne kadar hiçbiri sinir etmemiştim.
Olur olur. Sen ara oğlum. Ben arayamam.
Onların intikamımı almak zorundayım. Şimdi öyle
Yemek yiyor babam.
bir büyü yapacağım ki zengin ve fakiri öldüreceğim lan.
Yemek var. Tamam. Tamam söyleyeyim.
Zengin ve fakiri öldüreceğim lan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> şimdi şu tavuğu, gel buraya tavuk. Sen de anlarsın ya. Ha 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 ha. Şimdi bu tavuğu buraya koyacağım. Şimdi onu öldürmeye gidiyorum. Gelin buraya zengin fakir. Şehirde kaçacağınızı biliyorum ben zaten. Şehrin dışına çıkmış olamazlar. Şehir burası. Şimdi o zengin ve fakiri gizli tuzak kurmam lazım arkadaşlar. Ondan sonra hemen geliyorum hemen. Ah. Sonunda be şehre geldim. Hı? Lan o eğlence dünyası değil mi? Ulan gel lan buraya. Şimdi göstereceğim ben sana. Ona ok atacağım arkadaşlar. Sakın yorumlarda yazmasın herkes. Şimdi onu öldüreceğim lan. Öldüreceğim. Şimdi onu ok doğru atayım. Hey sen! Arkana bak ve teslim ol. Ha? Zengin bırak peşimi. Bırak yoksa ölürsün. Bırakmayacağım. Aa! Aa, zengin ne yaptın sen? Ne yaptın? Zengin eğlence dünyasına arkasına ok atmıştı ve eğlence dünyası ölmüştü ama nereye kaybolduğunu bilmiyordu. Ve artık zengin ve fakir eğlence dünyasından kurtulmuşlardı artık. Sizce şehri full halini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve full halinde şehrin linkini verilecektir. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar sonunda be. Sonunda şeyi vurdum be eğlence dünyasından. Eğlence dünyasından kurtulduk arkadaşlar. Daha bizde bir daha hayatta karışamaz. Bir daha karışırsa arkadaşlar, bir daha şehrimize gelirse bu sefer arkadaşlar onu hapse atacağız arkadaşlar. Ama nasıl? Polis karakolu yok ki şehrimizde arkadaşlar. Şuraya bir tane polis karakolu yaptırabiliriz arkadaşlar. Bakın tam buraya.
Efendim?
Ben aslında cami yaptıracaktım ama mecburen ben de buraya polis karakolunu yaptıracağım.
Anne biliyorum biliyorum bu arada senin babam
Sizce bir dahaki bölümde polis karakolu yaptıracağız. Bir dahaki bölümü kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi şurayı kıracağım.
Evet, en son en son.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum ve kendinize iyi bakın ve hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.